Aziz kardeşlerim, Müslümanların topluca dinlediği bir yerde, mikrofonun ve kameranın önünde kullanmaktan haya ettiğim sözcükler var. Her ne kadar bizden uzak elhamdülillah ve asla bağlantımız olmayacak bir şey de olsa, yaşadığımız toplum, yaşadığımız dünya açısından bir realite. O da nedir? İnsanoğlunun düşebileceği en adi, en ahlaksız ilişkilerden birisi olan, hatta en çukurdaki, en batığı olan cinsel sapıklık. Bugün ne yazık ki dünya devletleri insanların hem cinsel sapıklıklarını devlet garantisi altına almayı bir çağdaşlık, bir uygarlık, bir medeniyet olarak algılamışlardır. Çok daha yazığı, çok daha kahredicisi. Ezanların okunduğu topraklarda da bu rezaletin, adiliğin, çirkinliğin, hayvanlaşmanın da ötesine giden bu berbatlığın yasal teminatlar altına alınmasıdır. Ahlaklı, faziletli, edepli insanlarla aynı sırayı paylaşabileceklerinin teminat altına alınması, dokunulmaz, itham edilemez kimseler olduklarının aşılanmaya çalışılması, işte biraz önce sözünü ettiğim Kur'an-ı Kerim'i zamanında iyi okuyamamış olmamızın getirdiği afetlerdendir. Kardeşlerim, Kur'an'ımızda Lut aleyhisselam isimli bir peygamber var. Bu peygamber 27 defa ismiyle anılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Kavminin bataklığı da onlarca ayette anlatılıyor. O bataklık nedir? Erkek erkeğe cinsel ilişki hastalığı. Adına ne denirse densin hastalığın özeti bu. İbrahim aleyhisselamın amcasının oğlu olan Lut aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla isim olarak geçiyor. İsim açısından. İnsanlığın hiçbir döneminde, bu asır hariç, bu Lut aleyhisselamın yaşadığı yörenin insanların düştüğü kadar ahlaksızlığa düşülmemiştir.
Bu çağ onu geldi geçirdi ayrı bir mesele. İnsanlık kendi genleriyle oynayacağı, kendi çukurunu kazacağı kadar aklını yitirdiği bir dönemdir o dönem. Kardeşlerim, belki kameraların önünde tarif edilmesi bile bir dalalete maazallah ışık yakma tehlikesi olduğundan ayrıntılarına girmeyeceğiz. Ama şu dakikadan itibaren insanlığın en adi suçlarından birisi, hatta en adi suçu olan erkek erkeğe cinsel ilişki hastalığının Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayette, namazda okuduğumuz ayetlerde, ölen yakınımızın mezarında rahmet için okuduğumuz ayetlerde, hastamız şifa bulsun diye okuduğumuz ayetlerde, Ramazan-ı Şerif'te mukabele okuyoruz, sevap kazanmak istiyoruz diye okuduğumuz cüzlerde, Allah'ın kitabı Kur'an'da onlarca ayette insanın kulağı çekiliyor bu hastalığa karşı. Halbuki gelmiş, geçmiş, bitmiş bir olay bu görünüyor. Binlerce sene önce. Asgari 4000 sene, belki de 5000 sene önceki bir olay bu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e taze bir olay gibi anlatıldı bu. Ve biz bunu namazda zamm-ı sure olarak okurken bu ayetleri taptaze bir olay gibi dinliyoruz. Neden? Ve bunu neden şimdi konuşuyoruz? Çünkü şeytan Adem aleyhisselam'dan beri ortaya çıkardığı hiçbir projesini eyvah tutmadı bu, bunu atalım yeni bir proje getirelim diye ihmal etmemiştir. Bunu kimse unutmasın. Hiç kimse unutmasın. Şeytan bir projeyi çıkarır. O proje bir sebeple bir kenara ertelenirse onu sümen altına koyar. İptal etmez. Emek veriyor çünkü. Onun da mühendisleri var. Kim bilir kaç asır uğraşıyor bir proje üretmek için. Mesela Lut aleyhisselamın bu işlemi yapan kavmi o gün insanlığın belki 5000. senesindeydiler. Yani ondan önceki kavimler vardı. Kur'an-ı Kerim ilk defa siz çıkardınız bu rezaleti diyor.
Demek ki binlerce sene bu rezalet yokmuş dünyada. Ama iblis mühendislerine, toplum mühendislerine, biyologlarına nesi varsa çalıştırmış bu işi. Aşısını mı keşfetti, ilacını mı keşfetti, gıdaya mı enjekte etti, ne yaptıysa bunu keşfetti iblis. Sonra Allahu Teala Lut aleyhisselamın kavmini yerle bir edince bu mikrop kurusun diye şeytan baktı ki lanetle kurudu bu iş. Eyvah bu projem tutmadı deyip katlayıp sümen altına atıp unutmadı bunu. Sümen altına koydu, hafızasına koydu o arada. Çünkü biliyordu ki bir gün Avrupa uygarlığı diye bir uygarlık kurulur. Burada insan hürdür, ne yaparsa yapar diye bir sapık anlayışı icat ederim. Ondan sonra da ne kadar sapıklığa hürriyet verirsen o kadar medeni devlet olacaksın. Buna da inandırırım. 5000 sene önceki faciayı tekrar gündeme getiririm diye hayal etti iblis. Ne yazık ki bu hayali de gerçek oldu. Ama belki iblis bile o gün hayal etmemişti. Ezan okunan topraklarda da bir adiliğin, bu kadar büyük bir adiliğin, bu kadar rezil bir şeyin himaye altına alınacağını o bile hayal ettiğini zannetmiyorum. Ve kardeşlerim, ne dedik? Biz insanlığımızı ve kulluğumuzu peygamberlerin bandı üzerinden çözüyoruz. Sonra dedik ki, iblis icat ettiği hiçbir şeyi kaldırmaz. Masraf ediyor çünkü. Kafa yoruyor bu iş için. Ve üçüncüsü, şeytana karşı hiç kimse ve hiç kimsenin çocuğu, hiç kimsenin kızı, hiç kimsenin eşi garanti altında değildir. Maddi tedbirlerini alarak, dualarını yaparak, uygun bir çevre için mücadele ederek, direnerek, nehy anil münker yaparak, emri bil maruf yaparak, Allah'a sığınarak, şeriatına sahip olarak tedbir alacaksın. Ne peygamber eşi olmak bir işe yarar, Lut aleyhisselam'da olduğu gibi. Bu rezaletleri konuşuyoruz. Bu rezaletlerin dosyasında Allah'ın Kur'an'da andığı 25 peygamberden bir tanesinin eşi var. Lut aleyhisselamın eşi var bu hainlik dosyasında. İsmi var. Eşini geride bırak, gerisini helak edeceğim Allah Kur'an'da söylüyor.
Kimsenin eşi, karısı ve kocası, kimsenin kızı ve oğlu çocuğu, komşusu, hiçbir okumuş veya okumamış, hiçbir hacı veya değil, şeytana karşı garanti altında değiliz. Allah sadece kendisine sığınanları garanti altında tutuyor. O sığınma da Allah korusun deyip otomatik bir koruma belgesi almak değildir. Aile eğitimi, evine girip çıkanların listesi, akrabalarınla ilişkilerin, medya ile bağlantın, bunu en basit çocuk çizgi filmlerinde, hayvanlar arası iletişimde bile bu sapıklığın reklamını yapan filmlerin izlendiği, izlettirildiği, tapındırıldığı, çocuk yemek yesin diye önüne konduğu vesaire, medya dünyasında, film dünyasında bu rezaletler varken, hiçbir Allah'ın kulu Allah korusun demekle koruma altına girmez. Erkek midir, kadın mıdır, kıyafetinden belli olmayacak rezaletin, Müslüman konfeksiyoncular tarafından bile kışkırtıldığı bir zamanda, erkek tıraşı mıdır, kadın tıraşı mıdır belli olmayacak kadar, bu pantolon mudur, İlave bir deri mi geçirdim bacağına, nedir bu yahu dedirtecek kadar şehvet kışkırtan kıyafetlerde, sonra bunu da bir hoca efendi Allah'tan haya edin ne yapıyorsunuz deyince, o hocayı kamyonun tırın altında linç etmeye, çiğnemeye varıncaya kadar saldırınca, Müslümanlar da ya bu bizim ahlakımızı savunmuştur ne yapıyorsunuz demediği bir ortamda, hacıların Arafat'ta koru bizi ya Rabbi diye çığlık atmaları hiçbir meleğin duyacağı ses değildir. İmdat çığlığı değildir o. Keyfi naralardır onlar. Keyfi naralardır. Hocalar canları, malları, çocukları, iffetleri, şehirleri, her şeyi bedel olarak koymaya razı olup ümmeti Muhammed'in ahlakını korumak için mücadele edecekler. Lut aleyhisselamın kavminin bataklığı bu asırda şeytan tarafından yeniden kışkırtıldı. Doğalgazın yerden çıktığı gibi iblis yeniden bu rezaleti çıkardı diye uykusuz kalan hocalar olacak. O hocaların etrafına sarılmış olan uykusuz Müslümanlar olacak. Eyvah çocuğum gerekiyorsa hiçbir okula gitmesin, üniversiteye gitmesin de bu rezalete bulaşmasın diyecek, ciddiyetle sahiplenilecek. Evine belki de bir poşetin üstünde erkek midir, kadın mıdır, ne resmidir bu rezalet diye çirkin bir resim varsa o poşeti malzeme koymak için bulunduran mağazadan da almayacak. O marketten alışveriş yapmayacak. Bu ne rezalet diyecek. Bu apartmanda cinsiyetin olduğu belli olmayanlar oturuyor diye o apartmandan taşınmaya razı olacak. Yani ümmet olarak hocasından, talebesinden, cemaatinden, siyasetçisinden, köylüsünden, şehirlisinden herkes ferahat edecek, çalışacak, çırpınacak. İnsanlığımız korunsun, cinsiyetimiz korunsun, ahlakımız korunsun, Allah bize lanet etmesin diye mücadele edeceksin ki, hacı efendilerin koru bizi ya Rabbi, vatanımızı koru, çocuklarımızı koru dediği söz ciddi bir söz olsun. Çocuğunu internet dünyasının başına bırak, çocuk dakikada yüzlerce binlerce karşı cins, kendi cinsi ne varsa rezalet görsün. Ondan sonra sen de çocuğu o rezalete bırakıp Umre'ye git, orada dualar et. Kim kime dua ediyor? Ne yapıyoruz biz ya? İnsanın duasını başına çalar melekler. Kimi nereye bıraktın? Nereye geldin? Evlilik 30 yaşına doğru dayanmış ve bunda da kimse sakınca görmüyor. Nasıl 30 ya 15 yaşından beri bu enerjiyi nereye harcıyorsun sen be delikanlı? Nereye harcıyorsun diye kimse soru sormuyor. Daha iş var, güç var, ahlak nerede? Sonra. Ahlak ve din, insanlık, cinsiyetimiz, erkekliğimiz, kadınlığımız işten sonra, askerden sonra, üniversiteden sonra, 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 sonrası yok ki bunun, sonrası ölüm zaten. Ve bunu konuşunca da zamanı değil bu sözlerin. Mesela benim şimdi bu konuşmalarımın zamanı mı? Ne kadar zamansız konuşuyorum değil mi? Bu nesil nereye gidiyor böyle? 20 sene sonra bir erkek kalmayacak belki dünyada. Kadın kalmayacak belki. Nereye gidiyoruz biz? Zamanı değilmiş. Ya benim insan olarak bulunmadığım dünya zaten dünya değil. Zaten zamanı değil hiçbir şeyin. Böylece biz binlerce sene önce Allah'ın hiçbir kavme yapmadığı büyük bir azapla helak ettiği, saatlerce gökten taş yağdırarak helak ettiği bir milletin daha ileri gitmiş. Onlar toplumsal bir rezaleti kamuya mal etmişlerdi. Şimdi devletin polisinin, jandarmasının, parlamentosunun koruduğu rezalet haline getirmişiz. O kavme bile rahmet okunacak neredeyse. Maazallah, maazallah. Nasıl hoca efendiler uyurlar ya? Nasıl uyuruz biz? Kapı kapı dolaşıp ümmetimizin, insanlığımızın ya, insanlığımızın geleceğini düşünmeyiz. Kardeşlerim, Bakınız, Kur'an'ımızda İslam'ın dini olan, din demek olan, en temeli olan namazı anlatan kaç ayet vardır? Şimdi bu konuyu konuşuyorum, kaç ayet bunu anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de? Bir Kur'an mealinin fihristinde Allah rızası için namaz yazan bölümü bakın, kaç ayet bulacaksınız? Namazı tarif ediyor, rükûnu tarif ediyor, secdesini tarif ediyor. Tarif olarak. Bir de bakın, bir rezil milletin rezaletini kaç ayette Allah anlatıyor. Ayet rakamları topluca zikredeyim. Kıyamet günü ben söylemiştim ya Rabbi deyip başımın çaresine bakmak istiyorum. Okuduğumuz Kur'an, Ramazan'da okuduğumuz, mezarlıklarda okuduğumuz, hastanelerde okuduğumuz, sevap kazanmak için okuduğumuz, Zamm-ı Sure okuduğumuz Kur'an'a bakınız kardeşler. Araf suresinin 80-84. Ayetleri, Hud suresinin 77-83. Ayetleri, Şuara suresinin 160-175. Ayetleri, Ankebut suresinin 29-34. Ayetleri, Hicr suresinin 51-74. Ayetleri Lut aleyhisselamın kavminin rezaletini anlatıyor.